Siz varsınız. Sizin karşılığınızda benim kardeşlerim, yani ne yiyecekseniz tarlada, bahçede, denizde, başka yerde balıktı, şuydu, buydu, bütün ihtiyaçlarınız karşılanıyor. Çok korkunç değil mi yani? İşte Adem Aleyhisselam'a oraya geri dönelim. Can emaneti verilince insanlar nasıl çıkıyor? Ayaktan çıkıyor, gidiyor. Adem Aleyhisselam'a ilk verildiğinde yukarıdan geliyor can, ayağına doğru giderken daha yarı beline kadar gelince yani hapşırıyor ve elemde ayağa kalkıyor. Kalkar böyle doğruluyor. Allah Celle Celaluhu diyor ki insan diyor ne aceleci yaratıldın diyor. Yani ne acelecisin yani sen. Biz çok aceleciyiz. Mesela hemen bir gün bize bir şey verilmese, bir ay bize bir şey verilmese, aa bize gelmedi. Bir peygamber geliyor, hani ne zaman geleceksin, ne yapacaksın, zaman sahibi, hadi çık yap görevini, yok gelme, tam biz bırakıyoruz. Ne aceleci yaratıldın, bekle bakayım Allah Celle Celaluhu'nun filminde neler oynayacak yani. Anladınız mı? Orada Adem Aleyhisselam'a eşyayı öğretiyor. Eşyayı öğretmek demek yani bu ağaç, bu çocuk bu kaşık, bu çatal, bu değil yani. Hani onun bütün mahiyetini ona anlatıyor. Anladın mı? Ne işe yarar? Sonra melekler soruyor, diyor ki hani diyor sen kan dökecek, fitne çıkartacak bu insan ne yarattın? Allah Celle Celaluhu de şimdi meleklere soruyor. Bunlar nedir diyor. Eşyayı soruyor meleklere. Onlar hiçbir cevap veremiyor. Biz bilmiyoruz bu ne demektir. Yani nedir bunlar? Adem Aleyhisselam'a soruyor. Adem Aleyhisselam tek tek cevap veriyor. Diyor ki Allah Celle Celaluhu gördünüz mü diyor. Yani hani <clears throat> niye onu yarattın? Ben mi biliyorum, siz mi biliyorsunuz? Yani şimdi tabii ki buradaki sizin anlayacağınız dilde olaylar değil yani. Anlayamayacağınız dilde de çok olaylar var yani bunun içerisinde. Nasıl? Melek. Melek deyince aklınıza ne geliyor? Melek gibi dediğinizde aklınıza ne geliyor? Yani melekler hiç günah işlemezler. Sadece güzel Allah Celle Celaluhu'nun varlıkları yani. Anladın mı? Çok böyle hep iyilik adına, hep secdede, hep rüküde, hep ne istiyorlarsa, Allah Celle Celaluhu ne istiyorsa sadece onları yaratmış. Onlar o şekilde yapıyorlar yani. Anladınız mı? Yani insan günah işleyebilir. Ama bakın Allah Celle Celaluhu burada onu söylüyor. Yani şimdi şöyle düşünün. Şurada melekler var, onları imtihan edeceğiz. Ama onlar hep iyi yapıyor. Hiç kötü yapmıyor. Neyini imtihan edeceğiz ki? Neyini imtihan edeceğiz meleğin? O yüzden Allah Celle Celaluhu kulu yaratıyor. İnsanı çamurdan. Ya çamura gidecek yani. Balçaya gidecek. Anladın mı? Bataklıktan geldi, bataklığa gidecek yani. Giderse o bataklığa, anladın mı? Yandı. Yani en kötüye de gidebilir, esafil. En şeytandan daha aşağı olabilir ama melekten en yüksek olabilir. İşte ben bununla vesile olmak adına sizlere